Merhaba sevgili çocuklar. Eğitim Tokat kanalında yine bir matematik dersinde sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz toplama işleminde toplamı tahmin etme. Çocuklar, neden toplama işleminde toplamı tahmin ediyoruz ya da bunu nerelerde kullanıyoruz? Günlük hayatımızda en çok kullandığımız matematik konularından birisidir. Mesela ailenizle birlikte bir markete gittiğinizde, alışverişe gittiğinizde aldığımız ürünlerin fiyatlarını yaklaşık olarak hesaplayabiliyoruz ve toplamı tahmin edebiliyoruz. Ya da okuduğumuz bir kitabı düşünün. Mesela bir hafta boyunca kaç sayfa kitap okuduğumuzu yaklaşık olarak hesaplayabiliyoruz. Toplama işleminde toplamı tahmin etme konusunu geçen senelerde de öğrenmiştik. Bu yıl sadece toplama işleminde sayıların basamakları artacak ve biz 4 basamaklı sayıları da toplamını tahmin edeceğiz çocuklar. Şimdi toplama işleminde toplamı tahmin ederken neler yapmamız gerekiyor? Önce onlara bir bakalım ve hatırlayalım. Toplananları en yakın onluğa yuvarlarız. Toplananları en yakın yüzlüğe yuvarlarız ve bu şekilde toplama işlemimizin toplamını tahmin edebiliriz. Örnekler üzerinden çocuklar bunu daha iyi anlayabiliriz. Evet, bu resimde gördüğümüz Buket Hanım 6000 lira civarında bir parası var ve 6000 lirayı geçmeyecek bir alışveriş yapmak istiyor. Aslında Buket Hanım kendisine bir cep telefonu almak istiyor. Gördüğünüz gibi cep telefonlarına bakıyor ama aslında zihninden bir hesaplama yapıyor. Yani acaba alacağı ürünlerin fiyatı 6000 lirayı geçer mi? Çünkü 6000 lira parasının olduğunu biliyor. Çocuklar, şimdi Buket Hanım burada cep telefonunu beğenmiş, cep telefonunu almış ve bir tane de fotoğraf makinesi dikkatini çekiyor ve mesela zihninden hesaplıyor. Tahmini bir, yaklaşık bir sonuç bulmaya çalışıyor. Bunu aslında zaman zaman hepimiz yapıyoruz. Şimdi bakalım biz de Buket Hanım'a yardım edelim. Buket Hanım burada gördüğümüz cep telefonunu ve buradaki fotoğraf makinesini almayı düşünüyor. En yakın onluğa yuvarlayarak ve en yakın yüzlüğe yuvarlayarak bakacağız. Acaba 6000 lirayı geçecek mi diye bir tahmini sonuç elde edeceğiz. Cep telefonumuzun fiyatını yazıyoruz. 4056 lira.
Fotoğraf makinamız 1864 lira. Şimdi çocuklar önce en yakın onluğa yuvarlayalım. Daha sonra da en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. Hemen sayımızı çocuklar en yakın onluğa yuvarlayacağım. Hem de yuvarlama konusunda tekrar etmiş olacağız. 56 çocuklar kaça yuvarlanır? 60'a yuvarlanır. 1864 de 1860'a yuvarlanır. Evet, en yakın onluğa yuvarladığımızda topluyoruz. Evet, 6 6 daha 12, elde var 1, 8, 1 de elde vardı 9. Evet çocuklar, yaklaşık olarak hesabımızı yaptık ve en yakın onluğa yuvarladığımızda 5920 sonucunu bulduk. Güzel, çünkü bakın hesaplamalar doğru, 6000 lirayı geçmemiş. Bir de en yakın yüzlüğe yuvarlayarak hesaplamamızı yapalım. Evet çocuklar, 4056 en yakın yüzlüğe geldiğinde 56 ne oluyordu çocuklar? Bir üstteki yüzlüğe yuvarlanıyordu. Yani 4100. 1864'te yine 64 sayısı 50'den büyük olduğu için bir üstte yuvarlanıyor. 1900 oluyor çocuklar o da. Şimdi bakalım en yakın yüzlüğe yuvarlayarak nasıl bir tahmine ulaşacağız. Evet çocuklar, burada da tam 6000 lira. Evet, Buket Hanım kafasından bu şekilde işlemleri yaptı ve dedi ki evet ben bu telefonu ve fotoğraf makinesini alabilirim, param yeter. Şimdi çocuklar, bu onluğa yuvarlanarak yapılan bir tahmin, bu da yüzlüğe yuvarlanarak yapılan bir tahmindi. Şimdi gerçek sonucumuzu da bakalım kaçmış? 6, 4 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 5, 6 daha 11, 1 de elde 12. Evet, 12'nin ikisi elde var 1, 8, 1 de elde 9, 4, 1 daha 5. Evet, bu da çocuklar gerçek sonucumuz. Bakar mısınız çocuklar? Gerçek sonuçla tahmini sonucumuz, onluğa yuvarlayarak yaptığımız sonucumuz aynı çıktı. Çok güzel bir tahmin yapmışız yani. Evet çocuklar, gerçek sonucumuz 5920. En yakın onluğa yuvarlayarak yaptığımız tahmini sonucumuz da 5920 ve en yakın yüzlüğe yuvarlayarak yaptığımız sonucumuz da 6000'de. O da çocuklar çok yakın bir sonuç bulduk. Yani çok güzel tahminlerde bulunduk çocuklar.
Evet, Ayaz telefonuna bir adım sayar programı yüklemiş ve haftalık olarak attığı adımları saymak istiyorum. Çocuklar, spor yapmak, özellikle açık havada yürüyüş yapmak çok önemli. Sizler de Ayaz gibi bu şekilde yürüyüş yapmayı ihmal etmeyin. Ayaz pazartesi ve salı günü bakalım kaç adım atmış? Önce tahmin yapalım. Daha sonra tahminlerimizi gerçek işlem sonucu ile karşılaştıralım. Ne yapıyorduk? En yakın onluğa yuvarlıyoruz ya da en yakın yüzlüğe yuvarlıyoruz. Evet çocuklar, şimdi sayımızı en yakın onluğa yuvarlayalım. 4378 en yakın onluk, evet 4380. Salı günkü attığı adım 3514, hemen onu da çocuklar en yakın onluğa yuvarlıyorum. 14 sayısı 10'a yuvarlanır ve topluyoruz. 0, 8, 1 daha 9, 3, 5 daha 8 ve 4, 3 daha 7. Çocuklar, en yakın onluğa yuvarladığımda Ayaz'ın pazartesi ve salı günü 7890 adım attığını tahmin ediyorum çocuklar. Bakın, yaklaşık sonuç. En yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahminimi yapacağım şimdi. Sayımız 4378. 4378 4400'e yuvarlanır. 3514 sayısı da 3500'e yuvarlanır. Hemen topluyorum ve çocuklar en yakın yüzlüğe yuvarlayarak da Ayaz'ın attığı adım sayısını 7900 adım olarak tahmin ediyorum. Şimdi işlemimizi yapalım. Bakalım gerçek işlem sonucumuz nedir? 4378 ile 3514 sayısını topluyorum. Bakalım tahminlerim ne kadar doğru çıkmış. 8, 4 daha 12, elde var 1, 7, 1 daha 8, 1 de elde 9, 3, 5 daha 8 ve 4, 3 daha 7. Çocuklar, gerçekte Ayaz'ın attığı adım sayısı 7892. Şimdi tahminlerimize bakalım. Çocuklar, onluğa yuvarlayarak yaptığım tahminde 2 yaklaşık buldum. Yani ben 7890 dedim, 7892'ymiş. Yani iki farkla yaklaştım ve harika bir tahmin bence. Evet, burada iki fark, Burada da çocuklar 7900, yani yüzdeye yuvarladığımda 7900, gerçek sonuç 7892. Çocuklar burada da yaklaşık olarak 8 fark. Bu da çocuklar gayet güzel bir tahmin. 8 fark, birisi de 2 fark. Ama şunu unutmayın. Onluğa yuvarladığımızda daha yakın sonuçlara, daha yakın tahminlere ulaşmış oluyoruz. Yani tahminimiz daha doğru oluyor. Gerçek sonuca daha yakın olur. Yüzdeye yuvarladığımızda biraz daha uzak olabilir. Evet çocuklar, şimdi burada iki tane onluğa yuvarlama, yüzdeye yuvarlama yöntemlerini yapmıştık. Bir de çocuklar binler basamağıyla işlem yaparak da tahmin yapabileceğimizi size ben göstermek istiyorum. 5353 ile 1879 işleminin sonucunu şimdi tahmin edeceğiz. Daha sonra da gerçek sonuçlarıyla karşılaştıracağız. Ne kadar yaklaşık olduğunu bulacağız. Önce en yakın onluğa yuvarlayarak yapıyorum. 5353 sayısı 50'ye yuvarlanır. 1879 sayısı da 80'e yuvarlanır çocuklar. Topluyorum. 0, 13 elde var 1, 11, 1 de elde 12 ve 1 elde var 5, 1 daha 6, 1 de elde 7. Onluğa yuvarladığımda 7230 sonucunu tahmin ediyorum. Şimdi en yakın yüzlüğe yuvarlayarak aynı işlemi yeniden yapacağım. Toplananları en yakın yüzlüğe yuvarlayacağım. 5353 sayısı çocuklar, 5353 sayısı 53 olduğu için 50'den büyüktü biliyorsunuz. Bir üstteki yüzlüğe yuvarlıyorum. Yani 5400'e yuvarlanır. 1879 sayısı da yine 79 50'den büyük olduğu için bir üstteki yüzlüğe yuvarlıyorum. Yani 1900 oluyor. Şimdi toplayalım. 0, 0, 9, 4 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1, 5, 1 daha 6 ve 1 de elde 7. Bu da çocuklar en yakın yüzlüğe yuvarladığım zamanki tahmini sonucum. Şimdi binler basamağına bakarak yapılan bir diğer tahmin. O da nedir çocuklar? Birinci sayımız yani 5353'te kaç tane binlik var? 5 tane binlik var. O zaman 5000 yazıyorum.
1879 sayısında kaç tane binlik var? Bir tane binlik var. Yani 1000 yazıyorum ve topluyorum. Bu da diğer bir tahmin etme yöntemlerinden birisidir. Çocuklar bakın burada da 6000 sayısına ulaştım. Fark ettiysek eğer en yakın onluğa yuvarlama ile en yakın yüzlüğe yuvarlamadaki tahminlerin birbirine yakınken binler basamağındaki rakamın basamak değeriyle yaptığım tahmin birazcık daha uzak bir tahmin oluyor. Bakalım hangi tahminimiz en yakın sonuca ulaşmıştır? 5353 sayısı ile 1879 sayısını toplayalım ve gerçek işlem sonucumuzu bulalım. 3, 9 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 5, 7 daha 12, 1 de elde vardı 13, elde var 1, 3, 8 daha 11, 1 de elde var 12 ve 12'nin ikisi elde var 1, unutmuyoruz. 5, 1 daha 6, 1 de elde var 7. Çocuklar bu da gerçek sonucumuz 7232. Bakıyorum çocuklar, 7232 onluğa yuvarladığım tahminimle aralarında sadece 2 fark yaklaşmışım çocuklar. 2 fark. Diğerine baktığımda çocuklar 7300, bakın şöyle yapalım, hatta çıkaralım. Bakalım ne kadar yaklaşmış olduğumuzu bu şekilde görelim. Sıfırdan 2 çıkmaz. Evet, buradan bir onluk alacağım ama burada da onluk yok. Yan taraftan gidiyorum, bir yüzlük alıyorum. Buraya geldiği zaman burada 2 kalıyor. Çocuklar burası 10 oluyor ve şimdi bir onluk verebilirim. Burası 9 kalıyor ve burası 10 oluyor. 10'dan 2 çıktı, 8 kaldı. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. Burada 2 kalmıştı. 2'den 2 çıktı, 0. 7'den 7 çıktı, 0. Bakın çocuklar, en yakın yüzlüğe yuvarladığımda 68 yaklaşık sonuç buldum. Bence bu da güzel bir tahmin çocuklar. Yaklaşık bir tahmin ama tabii en yakın onluğa yuvarladığımızdaki tahmin çok daha başarılı. Bir de üçüncü yöntemle yaptığımız tahminimize bakalım. Ne bulmuştuk tahmin? 6000. Gerçek sonuç 7232. Evet, bu biraz daha uzak bir tahmin oldu değil mi çocuklar? Yani diğerleri gibi yakın bir tahmin olmadı. Çok da başarılı bir tahmin olduğunu söyleyemeyiz. Ne kadar fark var? Hemen bakalım. Ne kadar yaklaşık ama siz yine de bu yöntemi de bilin çocuklar. Evet, 2'den 0 çıktı 2, 3'ten 0 çıktı 3, 2'den 0 çıktı 2, 7'den 6 çıktı 1. Bakın çocuklar 1232 biraz uzak bir tahmin olmuş gerçekten de. Evet çocuklar, bugün sizlerle toplama işleminde toplamı tahmin etme konusunu işledik.
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.